Takım retard olunca olur gibi.
Aa, ATC'm yedim. Ölüyorum. Nasıl bir ATC'm oğlum? Aa, BBM de var.
Aha aha siktim. Siktim. Siktim.
BBM geliyor.
Sikemedim. Ambas bay bay.
<laughs>
<laughs> Bası siktiler.
Gökten yiyeceğim.
Geri zekalı.
<laughs> Ambas'ı sikecekler şimdi. Siktiler. <laughs> Çok komikti. Sıktım, hiçbir şey olmadı böyle. Ambas arkada duruyor.
Oh, F-16 geçiyorum. F-16, F-16, F-16.
Ah. Ya oğlum Yak 31 ne? Ya ne ara çıkmış adamın üstüne?
F-16.
Oha.
Oğlum ne ara uçak geçti herif.
F-16.
Harbi amına koyayım.
F-16. Nerede?
Havada.
Havada. Şu an ananın amı.
<laughs> Ananı
<laughs>
Bu evladı. Nerede havada diyorsun da anasının amının hani nerede göremiyorum amına.
Havada uçuyor amına koyayım.
Havada uçuyor. He. Gördüm.
Abi Yak 141 nerede olabilir?
Attırdım.
Sorusunun gerçek cevabı.
Ya Yak 141 niye var amına koyayım, bok gibi.